Sivas'ımızın Divriği ilçesinde birkaç gündür işçilerimiz bu yönde bir mağduriyet yaşıyorlardı. Ne mağduriyeti yaşıyorlardı? Tabii ki iş bırakma kararı almışlardı. Divriği'de işçiler ocaklara inme kararı aldılar. Yani işlerinin başına döndüler. İşçiler maden şirketi ile anlaşma sağladılar. Sevindik tabii. İşçilerimizin emeklerinin haklarının korunması, bunlar çok önemli. İşte 3 gün boyunca kar altında seslerini duyurmak istediler. Bizler de tabii ki Medya Net olarak, bir gazeteci, bir Hakan Bakar olarak biz de efendim sosyal medya hesaplarımızdan bu haberlerin detaylarını an be an sizlerle paylaşmaya çalıştık ki birçok şeyi de sizlerle haberdar ettik. Hatta hemen Divriği'den bize ulaşmışlardı. Biz de onu paylaşmıştık. Divriği'de işçiler işte maden ocağına inmeme kararı aldı, çalışmama kararı aldı demişlerdi. Daha sonra maden şirketinden işte mesaj, hani dönmezseniz yasal haklar kullanacağız vesaire, bunlar söylenmişti ama işçiler hani gerçekten bu yönde umut ediyoruz ki tabii bundan sonraki süreçte de daha iyi şartlarda çalışma imkanları sunulur diyoruz. Divriği'de tabii işçilerin kenetlenmesi, bir araya gelmesi maden ocağı şirketinin de işçilerle oturup pazarlık yapmasına sebep oldu. Çok da güzel bir şekilde işçilerimiz en azından çalışma şartlarını, iş imkanlarını, bunların düzeltilmesi anlamındaki birçok konu burada konuşuldu. İşçiler %51 oranında maaş zammı ve buna ilaveten de banka maaş promosyonu, gıda, yemek farkı ücretleri, yakacak yardımı şeklinde çeşitli tabii böyle istekler yerine getirildi. Sonra tabii havanın soğuk olması, işçilerimizin birbirine kenetlenmesi, bunlar gerçekten çok önemliydi. Maden işçileri de böylece umut ediyoruz ki tabii istek ve talepleri doğrultusunda bu tabii ki verilen önemli bir şekildeki işte bu verdikleri efendim maden şirketinin vermiş oldukları imkanların daha da fazla olmasını bir defa izliyoruz. İstiyoruz daha doğrusu. Neler o arada hani söylenmişti, işçiler neler demişti? Hani o 1-2 günlük, 3 günlük zaman zarfında neler konuşulmuştu? Dilerseniz böyle sosyal medyada paylaşım yapmıştı işçi kardeşlerimiz. Biz de onların sesini önce bir duyuralım ama anlaşmalarından dolayı herkes en azından rahat bir nefes aldı. 600'e yakın işçi tekrar yeniden maden ocağına indiler ve artık tekrar yeniden işlerinin başındalar. Ama o süre içerisinde neler söylemişlerdi bir duyalım.
Şartlarda burada grev yapıyorsak bu karda, kışta çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği için, kendimiz için, evimize bir parça ekmek götürmek için burada mücadele vermeye uğraşıyoruz. Ama mücadelemiz karşısında halen bir sonuç yok, bir adım gelen yok. Burada bu millet soğukta, karda, kışta ayaklarımız başımız donarak 2 gündür grev yapıyoruz, aç susuz. Buna yani yetkililerden, partililerden, hiçbir yerden bize bir destek yok.
Desteklerini bekliyoruz.
Bu arkadaşlar geçinebiliyor musun arkadaşlar?
Geçinemiyoruz. Biz yıllardır alamayacağımızı istiyoruz şu anda. Yani geçmiş hakkımızı istiyoruz.
Geçinebiliyor musun abi?
Zor şartlardayız şu anda. Bu şirkette tamam herkes hakkını almak istiyor, bir şey verdiler ama zam verdiler ama yeterli değil bu geçmişte gelen ezikliklerden dolayı.
Bu zamma biz her zaman karşıyız şu anda.
Yetersiz kalıyor.
Arkadaşlar da yönetimde olsun, memleketlerden herkesten destek bekliyoruz. Ama şirket bizimdir, bizim iş yeridir, çalışacağız. Ama durumları iyileştirdikten sonra işimizin başında duracağız.
Biz burada olmasak maden işçileri olarak hiçbir kimse olmaz. Biz kazanıyorsak onlar da kazanır.
Tabii bütün esnaf olarak bunu düşüneceğiz. Yani herkesin yanımızda olmasını bekliyoruz.
Yani biz hakkımızı alana kadar da bu devam edecek böyle.
Şirket yetkililerinin de bize dikkate almasını bekliyoruz ve bize istediğimiz zamı vereceklerine inanıyoruz. Şirketten de memnunuz, yani şirketle alakalı bir sıkıntımız yok. Biz sadece hakkımızı istiyoruz.
Haklar istenilmez alınır.
Zamlar %150, %200. Bizim maaşımıza gelen %50 bizi tatmin edebilir mi?
İki gündür yukarıya sunmuş olduğumuz şeylere cevap verilmedi.
Edemez. Aldığımız maaşın
Yani 2 gündür yanımızda, arkamızda hiç kimse yok. Esnaf olarak, herhangi bir yetkili olarak, yani parti olarak.
parti olarak
Sivil toplum olarak.
aldığımız maaş belli, gelen zamlar belli.
Evet.
Bir ton kömür olmuş 5,5 milyar. Bir işçi alıyor 3,5 milyar, nasıl geçinecek? Bu hakkımızı biz istiyoruz ve alacağız.
Yönetim bize bir adım atsın, biz koşarak gideriz. Sıkıntı yok. Ama bir milim ilerleme yok.
Her zaman, her zaman.
Bizi dikkate alan da yok, kale alan da yok. Biz de sonucun böyle olmasını istemezdik ama neticede böyle oldu.
Artık gittiği yere kadar gidecek.
Tabii işçiler böyle konuşmuşlardı. Biz de onların hani seslerini en azından duyuralım istedik. En azından iş tatlıya bağlandı. Emeğin gücü. İnşallah emek karşılığında da daha iyi şartlarda çalışma imkanları sunulur diyoruz efendim. Divriği'de tabii ki hani burada işçiler de söylediler. Bakın bütün siyasi partiler. Burada aslında onlar da devreye düşen haberler arasında girdiler, geçiyordu ama önemli olan nedir efendim? Hep birlikte daha güzel bir yaşam imkanı sunulması değil mi işçi kardeşlerimize? Biz de onlara bir kez daha efendim geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde haklarının, emeklerinin karşılıklarını alsınlar diyoruz. İşçiler tabii ki şimdilik tabii bu şekilde anlaşma sağlanarak ocaklara inme kararlarını aldılar ve şu anda hepsi işlerinin başında. Biz de onlara Allah kolaylık versin diyoruz.